Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu bölümde sizlerle beraber Rampage markasının Hydra serisi kl-R77 model oyuncu koltuğunun kutu açılımını ve kurulumunu ayrıntılı bir şekilde yapıp anlatmaya çalışacağım. Şimdi hep beraber kutu açılımını yapalım. Ürünümüzün kutularını açmak için bu kenarda bulunan beyaz klipsleri açıyoruz öncelikle. Bantlarından açıyoruz. Gördüğünüz gibi kocaman bir kutuya sahip. Önce kutudan çıkarmak için bantlarımızı açıyoruz. Tabi bu üst kısmı açarken arkadaşlar bıçağı fazla içine doğru koymayın. İçinde koltuğumuzu kesmesin. Kocaman bir kutuya sahip arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yüzeysel olarak anlatayım. 5 tekerlekli bir ayağımız çıkmakta. Gördüğünüz gibi tekerlekleri montajlı halde gelmekte. Sert plastikten üretilmiş ve 5 tekerleği de üzerine montajı yapılmış şekilde gelmektedir arkadaşlar. Kenara koyuyorum. Ardından bir kutu içeriğinde bakalım neler var. İçinden yan kapaklar. Yan kapaklarda ayrıyeten bir plastik naylon içinde sarılı. Tabi plastik kapaklar naylon içinde sarılı arkadaşlar. Ve içinden yan kapaklar çıktı. Bunları naylon içine sarmamışlar. Sanırım unutulmuş olabilir. Bu şekilde. Piston çıkmakta. Bu şekilde çıkaralım pistonu. Bu şekilde piston çıkmakta. Kullanım kılavuzu ve alyan ile vidalar çıkmaktadır. Kullanım kılavuzumuza baktığımızda kısaca bu şekilde kurulum şeklini burada ayrıntılı bir şekilde anlatmış tabi. Şimdi biz de görsel olarak anlatacağız. Bu kullanım kılavuzu ve garanti belgesini kaybetmeyin. Çünkü en sonunda garanti belgesi bulunmakta. Kaldırırsınız ve boş kutuda başka bir şey kalmadı.
Bel desteği çıkıyor arkadaşlar. Gayet güzel bir bel desteği çıkmakta içinde. Yani hoş bir ve gerçekten çok güzel logolu ve sağlam, ben buradayım resmen diyen bir bel yastığı çıkmakta. Boyun desteği arkadaşlar. Boyun desteği ve bel desteği de ikisi de çok güzel görünüyor. Böyle göstereyim size. İkisi de gayet hoş ve yazı puntoları gerçekten çok güzel durmuş üzerinde. Bunları da kenara alıyorum. İçinden arkadaşlar kocaman ve naylona sarılı bir şekilde oturma kısmı çıkmakta. Bu şekilde. Şimdi hepsini tabi detaylı anlatmaya çalışacağım. Bunu bu şekilde kenara alıyorum. Evet arkadaşlar, son olarak da içinden bel bölgesi çıkmaktadır. Yani belimizin yaslandığımız bölge çıkmaktadır. Bu şekilde. Şimdi kutuyu kaldırıp daha detaylı anlatmaya çalışacağım. Kutumuzda bir şey kalmadı arkadaşlar. Resmen tabut gibi bir kutumuz var. Malum malzemeler kaba olduğu için kocaman bir kutu tasarlanmış. Şimdi kutumuzu kaldırıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi de kutu içinden çıkan malzemeleri tek tek kurulumunu yaparak hem tanıtmış olurum hem de kurulumunu en ince ayrıntısına kadar anlatmış olurum. Kutu içeriğinden çıkan 5 tekerlekli ayak ile ilk baştaki adımımızı başlatıyoruz. Bu şekilde kurulumunu düz bir zemine oturturarak hem tekerleğin hepsinin bastığından emin olursunuz. Hem de nasıl söyleyeyim size, dengesini görmüş olursunuz. Hoppa. Oturma kısmı olan bu bölgeyi alıyoruz elinden. Ve içinde tabii poşete sarılı şekilde gelmişti arkadaşlar. Poşetinden çıkarıyoruz bu şekilde. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bunlar üzerinde kurulu bir şekilde gelmekte. Sadece üstüne yerleştirilmesini yapmaktayız. Şimdi bunu yerleştirmeden önce pistonumuzu bu şekilde üzerine takıyoruz. Sonradan pistonumuzun bu kısmı buraya denk gelecek şekilde oturtturuyoruz yerine. Bu oturdukça yerine oturacaktır. Yani herhangi bir bağlantı kısmı yoktur. Bu şekilde arkadaşlar üstüne oturtturuyoruz. Gördüğünüz gibi.
Bu şekilde. Şimdi montajda dikkat edilmesi gereken en büyük hususlardan biri de ilk önce mekanizmanın olduğu tarafı sabitliyoruz. Sonra mekanizma olmayan tarafı sabitliyoruz. Bunun sebebi ise önce bu oynar başlıklı kısmı sabitlersek, yani bel kısmını oturttuğumuzda bunu sabitlersek bu taraf sabit durduğu için sadece mekanizma bölgesi çalıştığından ayarlaması çok zor olacaktır. Yamuk durabilir, ses çıkarabilir. O sebepten öncelikle mekanizma olan tarafı oturtturuyoruz. Ardından mekanizma olmayan tarafı ona göre ayarlayıp kurulum işlemini yapıyoruz. Bel kısmını aldıktan sonra bunun kenarında ikişer tane alyan vidaları bulunmakta. Alyan vidaları paket içeriğinden çıkan alyan ve vida paketinden çıkarıyoruz. Alyanımızı çıkardık. Bu şekilde saat yönünün tersine doğru çeviriyoruz. Bu şekilde alyan vidalarımızı söküyoruz. Aynı şekilde diğer tarafta da ikişer tane alyan vidamız bulunmakta. Bunları da söküyoruz. Arkadaşlar alyan vidanın tam oturduğundan emin olun. Çünkü gevşek kalırsa, tam oturmadıysa çevirirken elinizden ayrılıp kumaşına, yani suni derisine zarar. Bu şekilde 4 tane vidamızı da sökmüş olduk. Evet arkadaşlar, şimdi de bel desteğini takıyoruz. Yani bel bölümünü takıyorum. İçinden bu şekilde bir belimizi yasladığımız kısım bulunmakta. Şimdi bunu yerleştirmeden önce buna dikkat ediyoruz arkadaşlar. Burada mekanizma olmayan taraf, diğer tarafta ise, burada ise mekanizma olan bölge bulunmakta. İlk önce bu tarafın montajını yapıyoruz ki daha kolaylık sağlasın diye. Bunu bu şekilde oturtuyorum buraya. Tabii tek kişi kurulum yapacaksanız arkadaşlar size daha güzel bir püf nokta söyleyeyim. Bunu alta koyun bu şekilde, destek versin. Ardından bu tarafa bu şekilde kurulum yapın. Veya buraya farklı bir şey de bırakabilirsiniz.
Bu şekilde koyun arkadaşlar. Şimdi masanın diğer tarafına geçeyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, orada olduğunda bu kısımdan vidasını takmak daha kolay olacaktır. Önce alt bölgenin vidasını takıyorum. Çünkü burada vida kısmı ayarlanabilir olduğu için üstü daha kolay buluruz. Vida zorlandığında tekrar gevşetin. Ayarına tam oturduğunda sıkmaya başlayın arkadaşlar. Herhangi bir deriye veyahut da vida yuvasına zarar gelmesin arkadaşlar. Ardından bu şekilde sıkıyoruz. Tam sıkmaya gerek yok. Yani ilk etapta tam sıkmayalım arkadaşlar. Çünkü diğer tarafın montajını da yapalım. Ardından sıkma işlemini tamamen gerçekleştirebiliriz. Ardından diğer tarafa çeviriyorum. Ve boyun yastığını çıkardım aradan. Gördüğünüz gibi arada bir boşluk bulunmakta. Sonradan bunu bu şekilde getirip oturtturuyorum. Arkadaşlar bu bölümün montajını yaparken biraz dikkatli olalım. Deriye zarar gelmesin. Vidamızı yerleştirdikten sonra alyan ile tüm vidalarımızı sıkmaya başlıyoruz arkadaşlar. Alt kısımlar paket içinde. Zaten böyle tuttuğumuzda sağ veya sol parçalar kendi halinden belli olduğu gibi ince, yani bu biraz daha büyük, bu biraz daha küçük. Küçük olan mekanizmasız tarafa, büyük olan mekanizma olan tarafa takılıyor bu şekilde. Kapağı ise yine aynı şekilde biri daha kalın, biri daha ince. Daha kalın olan mekanizma olan bölgeye takılıyor arkadaşlar. Bunu bu şekilde takmadan önce bu şekilde buraya oturtturabilirsiniz. Biraz zorlanabilirsiniz arkadaşlar oturtmak için. Bu şekilde oturuyor arkadaşlar. Ardından buraya takıyoruz. Arkadaşlar bunun ince püf noktası birazcık bastırmanız gerekiyor. Bastırmasanız yerine birazcık zor oturuyor işin açıkçası. Birazcık bastırıp öyle oturtmanız gerekiyor.
Buradaki vidayı da takarken koltuğun arka kısmından destek alıp bu şekilde vidasını sıkabilirsiniz. Ardından diğer tarafa geçiyorum. Yine aynı şekilde bu plastiği buraya takıyorum. Bu şekilde. Ardından yerine oturtuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar burada bir ayrıntı fark ettim. Buradaki bu demir bunun içine giriyormuş arkadaşlar. Yani bu şekilde bunu oturtturuyoruz. Kaymama gibi bir ihtimali zaten yok diye. Bu şekilde vidasını takıyoruz. Hiç zorlanmadan. Ardından üst kapak vidasını takıyoruz. Ardından arkadaşlar kutu içeriğinden çıkan plastik kapakları bu şekilde takıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kurulum işlemi bu şekilde. Şimdi bel bölgesi, bel desteğini bağlamak için bunu bu şekilde söküyorum. Bu şekilde söküyorum arkadaşlar. Diğer önceki videomuzda R88'i kurmuştuk. R88'de bu boşluklar olmadığı için önce bunun montajını yapmıştım. Sonra bel kısmını bağlamıştım. Ardından bunu üst bölgeden bu boşluktan gönderiyorum ve arkasını bu şekilde bağlıyorum arkadaşlar. Bunu da bu şekilde gönderdim ve buradan bağlantısını yaptım arkadaşlar. Şimdi boyun desteğini de aynı şekilde bağlıyorum. Evet arkadaşlar, koltuğumuzun kurulum şekli böyleydi. Takıldığınız yerler olursa, gözden kaçırdığım yerler olursa aşağıya yorumlara yazabilirsiniz. Elimden geldiğince cevap yazmaya çalışacağım.
Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve paylaşmayı da unutmayın. Ve halen kanalıma abone değilseniz lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu arada ürünü Dünyam Sanal Mağazacılık üzerinden alabilirsiniz. Ürünün linkini aşağıdaki açıklama kısmına eklemiş olacağım. Şimdiden hayırlı olsun tekrar. İyi günler dilerim.